Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nedim. Ee, bugün sizlerle beraber WhatsApp uygulamasındaki karanlık modu nasıl aktifleştirebileceğimizi öğreneceğiz arkadaşlar. Ee, bu karanlık modu aktifleştirdikten sonra e, bizim WhatsApp'ımızın arka plandaki e, teması karanlık olacak arkadaşlar. E, karanlık modu kullanarak e, gözlerinizin daha az yorulmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu aktifleştirmek için e, tabii ki ilk başta WhatsApp uygulamasına girmemiz gerekiyor. Tıklıyorum. Evet, şu anda gördüğünüz gibi bizim WhatsApp uygulamamız açıldı arkadaşlar. WhatsApp uygulamasını açtıktan sonra arkadaşlar sağ üst kısımdaki üç noktayı tıklıyoruz. Bakın şu anda aydınlık modda. Dediğim gibi e, ilk başta sağ üst kısımdaki üç noktayı tıklıyoruz. Açılan kısımda arkadaşlar en alt taraftaki ayarlar kısmına tıklıyoruz. Sonra açılan kısımda arkadaşlar ikinci kısımdaki sohbetler kısmına tıklıyoruz. Burada en üst tarafta gördüğünüz gibi tema diye bir kısım var. Orayı tıklıyoruz. Bakın şu anda açılan pencere, pencerede gördüğünüz gibi açık modu e, tikli, işaretli. Biz e, bunun altındaki koyu rengini e, aktifleştirmek için koyu kısmını işaretliyoruz arkadaşlar. İşaretledikten sonra tamam diyoruz. Ve şu anda gördüğünüz gibi bizim e, WhatsApp'ımız e, karanlık modu aktifleştirdi arkadaşlar. Siz de dediğim bu yöntemi kullanarak e, WhatsApp uygulamasını karanlık modda kullanarak gözlerinizin daha az yorulmasını sağlayabilirsiniz. Videom bu şekilde. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.